Güzel bir açılış yaptım bak.
Sadece bak o kadar güzel bir yerde açılış yaptık ki sadece Ankaralıların bildiği, belki de dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olan neredeyiz?
<laughs> Karga sekmez.
Karga Sekmez'deyiz.
Oh, kulaklarım tıkandı arkadaşlar.
Peki. Karga Sekmez'de yeni bir vlog'dan merhabalar.
Neyden?
Yeni bir vlog'dan, vlog'dan merhaba diyoruz.
Milok. Merhabalar efendim.
Umarız görüşmeliysiniz. Biz ısındık, kendimize geldik birazcık, çözüldük. Şimdi Finlandiya videosundan sonraki video ya.
Aynen aynen kendimize geldik. Aynen çözüldük. Aynen çok iyiyiz. Aynen kanka.
Aynen kanka, çok iyi. Şimdi Kızılcahamam'a bir hafta sonu kaçamağı yapalım dedik. Ee, çoğunuzun bildiği belki de Patalya'da bir hafta sonu geçireceğiz. Biraz sıcak, biraz sauna, biraz doğa, biraz
Fin hamamı kesmemiş Kaan'ı belli ki.
soğuk falan derken işte öyle bir hafta sonu şey yapalım dedik. Sıkıştırılmış paketleri çünkü çok seviyoruz. Değil mi?
Tabii ki.
Bu da ilk videonun açılışı. Gidince detayları da yaşıyor olacağız zaten birlikte.
Kaç tırın götüne niye giriyorsun sen ya? Öldürecek mi bizi ya?
Gidiyor. Allah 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 korusun ya.
Belki leylekleri görürüz havada.
Vallahi. Kar yok.
Nah, nah görürsün desene. Bu mevsimde leylek mi olur?
Olmaz tabii.
Kar yok, erimiş. Evet, karlar erimiş arkadaşlar burada.
Hiç yok.
Safi toprak, safi bozkır. Böyle. Benim sinüslerim çok dolu. Kafayı yiyeceğim. Böyle buralarım ağrıyor. Ve hasta olmamak için çok direniyorum. Sırf size vlog çekeyim diye. Şaka şaka. Çekebileyim diye. <laughs> Ekmek parası kocam, ne yapacaksın yani?
Ekmek parası. Tatil yapabilmek, gezmek için para kazanmamız gerekiyor.
Böyle. Tabii bu kadar vlog size nasıl çekeceğiz acaba?
Vallahi.
Nasıl o kadar gezeceğiz köpek gibi? Biz bir süre gezmeme kararı aldık arkadaşlar. O yüzden size şehir içinde vlog fikirleri falan bulup geliriz muhtemelen yani. Çünkü evlendiğimizden beri on iki on üç ülke gezdik herhalde. Allah da bizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Gerçekten yorulduk yani.
Gez. Bütün insanlar bizi çalışmıyor, para aklıyor falan zannediyorlar yani.
Evet, öyle zannediyorlar. Ama e, o yüzden bir süre buralardayız.
Bir Nisan'da tatil var.
Aynen Nisan'da, Nisan'da size bir Kıbrıs vlog gelecek.
Bayram tatili oluyor yani.
Şimdi bunun da müjdesini önceden vereyim. Sanki bana şey milyon milyon insan izliyor bizi.
<laughs> Aynen. Böyle herkes şey bekliyor. Of, video geldi.
O yaşasın videolar, vloglar falan. Neyse biz bir milyon takipçimiz de olsa, bir tane takipçimiz de olsa aynı ehemmiyet ve değeri verdiğimizden mütevellit her zaman böyle çizgimizden şaşmadan siz kıymetli izleyicilerimizle buluşuyor olacağız.
Güzel konuşuyor bunlar. Güzel konuştu değil mi? Tatlı tatlı.
Ee, bazen T R T spikerliğimiz tutuyor.
Evet tuttu. O zaman güzel bir kapanış yapalım şimdi.
Otelde görüşürüz.
Merhabalar tekrardan. <clears throat>
Arkadaşlar kulaklarım tıkandı. Duymuyorum ben. Çok tatsız.
Nereye gidiyoruz şimdi? Duymayan kulaklarla havuza iniyoruz.
Havuza. Havuza ineceğiz.
Otel
Ana baba günü gibi.
Ayaş termal otelleri gibi çok kalabalık, kıyamet gibi yani.
Of çok kalabalık. Teyzenin biri arkadan fortta böyle çay çay şey.
Evet, bayağı bir rahatsız etti.
Sonra sohbetimize dahil oldu bizim. Teyze beni çok beğendi herhalde.
Arkadaşlar şu an Kızılcahamam Patalya Otel'deyiz. Çok kalabalık burası bayağı bir. Yani girişler çıkışlar, bir de burada günlükçü muhabbeti var. Ha?
Seni açıklıyorum ben. Görüşürüz.
Şimdi havuza doğru geçiyoruz. Havuzda tekrar şey yapacağız. Ya.
Tatilde kocalar ne yapar?
Tamam, önemli maç ama ne yapayım?
Şaka mısın ya?
Gideceğiz gideceğiz şimdi.
Oh, tamam.
Kapatacağım bir tane.
Biz biz
Ocakbaşı ne diyor? Restoran bar.
şömine bar.
Bizimki lobby bar, lobby bar. Havuza girdik, hamamlandık.
Hamamlandık.
Akabinde temizlendik.
Akabinde Kaan maç izledi.
Rize gol attı. Mutsuz.
<laughs> Çok komik.
Yani Rize, Rize'yi seviyorum ama şu an zaman değil yani gol atmanın, yenmenin, beraber kalmanın vesaire.
Şimdiki de yemeğe gidiyoruz ya da gidemiyoruz.
Ama ve lakin. Hı?
Yanlış da bir noktaya gelmiş de olabiliriz.
Kolay gelsin. Restoran ne taraftaydı? Restoran.
Bir kat aşağı, bir kat yukarı çıkacağız.
Bir üst kat.
Bir üst kata çıkacağız.
Merdivenlerden bir üst kattaymış, yukarıdaymış.
Ara katta demek ki. Nasıl bir ta...
Aynen ara katta. Bu otellerin açık büfe yemeğini e, bazen seviyor, bazen de sevmiyorum.
Evet.
Sevmemeyi durumundaki sebep aynı tabağına tavuk, et ve balık koyan, koyan insanlar. Ayıp yani.
Tabii ki. Neyse, dur bakalım neler göreceğiz.
Şuraya bak maşallah. Yemin ederim var ya, belediyenin standı gibi yani.
Evet, çok komik.
Bayağı kalabalık.
Arkadaşlar, hay! Yanaklarım <laughs> çok komik duruyor.
Merhaba. O neydi ya?
Abi sen saçların da şey oldu, bir Adana'dan gelmişsin gibi <laughs> oldu.
Merhaba.
Ah.
Hava çok güzel. Tertemiz. Bir o kadar da sepserin.
Evet, temiz hava var.
Biraz abartı yemek yedik. Kendimizi kaybettik yemekte.
Bir çoğul konuşmasan mı?
Kendimi kaybettim yemekte. Yemekler fena değildi ama çok kalabalıktı.
Ay evet, aşırı kalabalık.
Yani otel kapasitesinin fazlasını...
Otel kapasitesinin fazlasında sa- <laughs> sanki. <laughs> Şu, ama al, al etraf.
Şöyle bir etrafı üç yüz altmış derece al bakayım bir.
Bak etraf.
Zifiri.
Etraf falan yok arkadaşlar. Yağmur e, arabanın ışığını açık unutmuşlar. Annemler bilmiyoruz hangisi unutmuş. Anahtarı almaya gitti, hala yok ortada.
Biz de bir ılık ılık yürüyüş yapalım dedik bu süre zarfında.
Şöyle daha iyi. Hmm.
Şimdi buraya gelecek olanlara tavsiyemiz
Bir tutsan azıcık, elim üşüdü ya.
şöyle ki otel gerçekten çok kalabalık. Ee, bir de şöyle bir handikaplı durum söz konusu. Şimdi yemekler açık büfe bitti bazıları. Sonra ben dedim ki bu yemekler bitti, yenileri gelecek mi? Adam da dedi ki dört tepsi değişti. Yenileri gelmeyebilir, başkaları gelebilir ya da gelmeyebilir.
Kaan çok üzüldü bu duruma.
Dedim ki sekiz buçukta inseydim ben yemeği aç mı kalacaktım yani hani. Bu dünyanın en kötü hissiyatı, adam bana oradaki vereceği evet cevabı beni yıkacaktı.
Sen o bir cevap veremez ki sana.
Dedi ki hayır, başkaları gelecek ama yani yedide inmek gerekiyormuş yemeğe.
Doyurduk bir şekilde demişler Kaan'a.
Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Sonra kahve içeceğiz. Ondan sonra
Ya ne yapıyorsun arkadaşım? Ben niye böyle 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 yürüyorum senin arkanda? Aa, deli mi divane?
sabah da yürüyüşe kalkacağız.
Hayır, ben kalkmayacağım.
Hanımım yatacak. Ben kalkacağım.
O kısımda Yağmur ve Kaan size eşlik edecek gençler.
Evet.
Ben yokum. Ben uyuyacağım. Pazar günü dünyada bir bomba falan patlamadığı sürece sekizde uyanmam. Saksı mıyım lan ben? Saksı mıyım ben?
Evet, Patalya'ya gelecek olanlara ne tavsiye ediyorsun?
Abisi
Patalya Termalotel, Kızılcahamam.
bir kere sıcakla ilgili bir probleminiz varsa gelmeyin.
Evet.
Hakikaten. Bu arada Google yorumlara birileri şey yazmış. Soğuk. Termal kısım çok soğuk. Biz bugün havale geçirip kalp krizi geçiriyorduk sıcaktan falan. Ee, temizlikten yana bir problem yaşamadık. Yağmur odaya çıkmış belli ki.
Gel gel.
Vlog mu?
Vlog.
Ne vlogu? Merhaba arkadaşlar.
Ne bloğu?
Şey, pa- Patalya vlog.
Ama niye böyle geç yaptınız?
Yapmadık ya, biz çekiyorduk zaten. Sen yeni geldin.
Aa arkadaşlar beni çekmemişler sabahtır beri ya.
Sabahtır beri.
Sabahtır beri. <laughs>
Önce arabayı çalıştırayım mı?
Hayır.
Tabii tabii çalıştı işte. Bir akü bitmişim, bak bakayım be.
Biz de ölmeyelim bu arada.
Yedi yedi.
Yedi. Vallahi çalıştırdı.
Yedi. Tamam.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ben uyuyacağım birazdan galiba ya. Çünkü çok güzel mayıştım.
Fark ettim.
Görümcem beni keseledi. Ben de görümcemi <laughs> keseledim.
Bir kese yaptı. Ama hani neyse de <laughs> vermeyelim pek. Çok iyiydi. Çok yoruldum ama.
Su yordu.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Hadi bay bay.
Sabah.
İkinci tokayı kaybedeceksin.
Ya sus. Tut şuna.
Yağmur, ikinci tokayı
Tut.
Anneciğim.
kay. Anneciğim diyorsun da Yağmur tokanı almıyorsun.
Kol, kol altına.
Kazandık kazandık.
Koltuklarınızın altına.
Arkadaşlar çift dizmiş. Nasıl biliyor musunuz? Bir bir ikisi de farklı
<laughs>
Şş, olma, hayır, kolun altına koyar mısın
renk.
Ya bu tavla mı ya?
hayatım? Evet evet.
Saçmalama ya.
Çift ikisi de.
Ben vallahi yanlış biliyordum.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ben başka bir oyunda karıştırmışım onu.
Hangi oyun?
Böyle bir...
Damay neyle karıştırmış?
<laughs>
En son K F S'yi de karıştırdım.
Anne ne zaman götürsünler bizi tatlı yemeğe?
Haftaya haftaya bir gün gidelim.
Sinirlendim arkadaşlar ben.
Haftaya bir gün gideriz inşallah.
Haftaya bir gün künefe yemeye gidiyoruz.
Tamam.
Hadi şu camını
<laughs> Ama şey çok komik değil mi?
Gerçekten.
Senin devamlı pimpirikli olman bu konuda.
Acaba neden?
<laughs> Ceplerinden
Ayakkabını çıkartman. Ya baca...
cebinden taş çıkıyor.
Ya masanın şurada bacakları.
Abla bilerek yapmış hepsini. Böyle hareketler yapmak iyi olur der, diyor dedi. İyi oluyormuş ya. Böyle hareketler yapınca e, insanların konsantresi dağılıyormuş.
Neyse, tebrik ediyorum. Güzel, adaletli bir oyundu.
Aynen kanks, konsantremizi dağıttın.
Tebrik ederiz. Allah başarıların devamını dilesin. Görüşürüz tekrardan. Ee, künefe yerken bunun acısını öderiz.
Küne bol bol yiyeceğim. O gün yemek yemeyip akşam yemeğini künefeyle yapacağım.
Bol bol ya, bol bol ya. Künefe. Tamam, anlaştık. Afiyet bal şeker olsun.
Göremezler. Sen de benim gördüğümü onlar bir nefes. Adamın Mabel söylemesi beni biraz şey yaptı, etkiledi. Ama Mabel gibi söyleyemeyeceği için çok da etkilenmedim. Arkadaşlar Kaan çifte gidiyorum deyip elimde de beş çift var dedi. Çiftlerini söylüyorum. Kırmızı iki, siyah iki, mavi dört, e, turuncu dört. Şimdi bir sen anlat ya.
Başka oyuna karıştırdım herhalde ya.
Hangi oyunla karıştırdım?
Vallahi.
Bir anlat.
Bilmiyorum, zaten hıçkırık tuttu, çok yedim. Vallahi canım sıkkın. Yenildik bir de. Ben zannettim ki çift deyince hani iki iki, üç üç, dört dört, beş beş. İkili ikili ama.
Ama seni çok iyi oynamadın mı?
Oynadım da işte ben yanlış bir oyunla karıştırmışım. Bir anda orada kendim veremedim herhalde.
Bu arada bunu gören Yağmur ortağıydı, çıldırdı.
Evet. Çıldırdı.
Kız küstü, konuşmuyor şu an abisiyle. Öyle düşünün. Neyse bugünlük bu kadar. Yarın sabah. Peki hala okey aklına gelip sinirleniyor musun?
Şurayı gördüm ya sinirlendim abla, yine sinirlendirdin beni.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz.
Anlattın mı? Anlattın mı?
Ben anlattım,
Anlattım
Ha, tamam
anlatmalıyım.
anlattım.
yani ben yorum yapmıyorum.
<laughs>
Buyurun, <laughs> ben bir şey konuşmayacağım bu konu hakkında.
Biz gidiyoruz.
Evet, bornozla şey yapamayabilirsin.
Evet. Göster bir. Vlogda.
Göstermeyeyim bornozla. Bornozla göstermeyelim.
Meditasyon mu yapıyorsun? <laughs>
Temiz hava. Temiz hava iyi gelir.
Neye?
Al geldik işte. <laughs> Al sana Kızılcahamam işte. Kızılcahamam. Kavurması meşhur, bazlaması meşhur. Ankara Kızılcahamam. <laughs> Burası Patalya'ya gelirseniz aklınızda olsun. Sağa döndükten hemen bir kilometre sonra falan böyle bir seyir terası gibimsi bir yer yani. Aslında bura şey <laughs> aynen teras değil, aşağısı uçurum.
Pek teras değil arkadaşlar. Dikkat edin siz yine de.
Kar olduğunda çok daha güzel oluyor burası.
E, herhalde canım.
Yani bembeyaz bir görüntü oluyor burada. Ama havası gerçekten güzel.
Even on our worst day, we're better than the rest. Starting from the first day, we've always been so blessed. We never have to worry about what life might throw at us. Because we have each other near, we've got who we can trust.
Ay bir gerçek.
I love
Arkadaşlar. <laughs> Gün geçmiyor ki biz evde olalım.
Biz doyamadık. Doymadık, doyamadık.
Öyle bir şey olmuyor. Takdir edersiniz ki biz eve gidelim.
Aslında şey, Kızılcahamam Patalya'dan hisse satın aldık. Biraz para kazandırmaya gidiyoruz.
Biz her hafta buraya geliyoruz belki. Haftaya artık kim isterse <laughs> yazsın bize.
Aynen. Haftaya Patalya'ya gitmek isteyen yazsın.
Haftaya da geliriz artık.
Buradan yüzde bir hissemiz bende de olsa.
İşte de böyleli. Biz yine geldik arkadaşlar. Patalya'dayız. Falan bozuyor. Tişörtü peki Kaan'ın.
Evet, yine bir yasaklanmıştı aslında bana ayıcıklı tişört ayı.
Ama büyümedin mi yani biraz ayıcıklı tişört giymek için?
Sen koymuşsun, <laughs> ben koymadım.
Evet, sweat'in içine giyersin diye koymuştum ama olsun.
Evet. Akşam güneşi ve Kızılcahamam Patalya'dan yine bir merhaba. Şimdi havuza gireceğiz. yedide bir yandan fotoğraf çekiyoruz. yedide de yemeğe gideceğiz.
Evet.
Şimdilik böylele.
Böyleli. Bu hafta sonunda buradayız anlayacağınız. Peki. Tişörtüm ve çorabımın uyumluluğu şaka mı? Kocamın bu patronluğu şaka mı? Yalnız Kaan Bey, Kaan Bey.
Kaan Bey, Kaan Bey. Serseri serbest stilinizle.
Ama bir şey diyeceğim. Çok janti olmuşsun sen.
Harbi mi?
Yakışmış ha. Oo. İyisin ha.
Sadece yüzüm biraz kızardı. Biraz abarttık herhalde şeyi. Kendimizden geçtik.
Kayınbabam biraz sert mi kese attı sana?
Sanırım yılların acısını çıkarttı o. <laughs> Hani kız babasını uyguladı. Sensin benim kızımı alan eşeği şey diye. Herhalde bir acıyı çıkarttı yani.
Güzel oldum bak bana.
Ama sonra o geçti. Sen misin <laughs> diye ondan sonra ben başladım. Yumuşak yumuşak yapıyorum şimdi.
Kızardım.
O zaman yemek mi?
Hadi yemeyelim. Hayvan böyle üç gündür açmışım gibi yemek yiyeceğiz. Dikkat edeceğiz yemediğimize, yediğimize.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Merhaba de.
Merhaba. Hepinize merhaba.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber bir dakika.
Tak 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 çabuk tak, televizyon kapanıyor.
Beraber
Evet, ne yapıyoruz? Anlat. Ayten Hanım, Ayten Hanım.
Olmuş muyum?
yemek yiyoruz.
Güzel olmuşsun.
Yemek yiyeceğiz yani.
Evet.
Birazdan anne hazırlanabilirse, baba da kalkabilirse
Rujumu sürünce tamam.
şayet.
O kalkmıyorlar mı?
Ne yapayım, buraya denk geliyor.
Ama hep mi yani? Duru, Kaan abi hep maç izliyor ya.
Bırak.
Niye?
Arkadaşlar tatildeyiz ve ben her hafta, tamam, her hafta tatilde olmamız zaten absürt bir şey, kabul.
<laughs> Cumartesi akşamı.
Ama her hafta çok tatlı değil mi? Bu çocuğun tatilde maç izlemesinden artık bıktım. Bıktım. Yetkililere sesleniyorum. Yeter.
Yetkili kim lan?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Yetkililere sesleniyorum buradan. Bu çocuğun bu maçını... Ah.
Yayın kesiliyor ya. Of.
Kapandı.
Kapanmaz yanayım.
Gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Yanarım. Göz göre göre yanlarım. Çağlar Söyüncü.
Yeter artık. Yeter.
Evet, hadi patalya yorumlarını yap bakalım bugün. Bugün daha sakindi ama bugün
Bugün daha sakin ama bugün şöyle bir kafile var arkadaşlar.
müşavirler, ben konuştum şurada dışarıdayken, hepsi farklı şehirlerden gelmiş.
Sen çıplak kadınlarla mı konuşuyorsun dışarıda?
Hayır ya, şuradaki adamlarla konuştum ya. Erzurum'dan gelmiş, biri Kırıkkale'den gelmiş, öbürü Ankara'dan gelmiş. Hepsi farklı şehirlerden buraya toplanmışlar.
Arkadaşlar yemekte bir grup abla giyinmeyi unutmuşlar. Bir tane de abi vardı. Abi biraz sapık gibi duruyordu. Yani fiziki olarak sapık tipi vardı adamda. İnsanlara kaşe vurmayı sevmem ama yani gerçekten öyleydi. Neyse ablanın biri giymeyi unutmuş eteği. İri yarıda bir ablaydı. Popuşunu gördüm ablanın. Tatsız yani. Bu arada benim eşkalde bu. Bir dakika gösteremedim. Şöyle. Hamamdan çıkmışım, mayışmışım. Pamuk gibi olmuşum ben. Sen ne, ne yaptın o ara yüzüne fondötenleri boca ettin, o kadar gözeneklerini şey yaptın. Ben ne anlatıyorum? Neyse arkadaşlar güzeldi. Bugün de böyle pamuk gibi olduk çok şükür.
Evet ya, ben güzel bir saat, bir buçuk saat uyuduk herhalde.
Ne anlatıyorsun sen? Sen ne anlatıyorsun sen? Maçını izle.
Böyle. Bu hafta şanslıyız ama geçen hafta odamız otelin sağındaydı ve orada şömine bar var. Şömine barın hemen üstündeydi. Uyuyamadık gece on ikiye kadar canlı müzik oldu.
Bakalım haftaya odamız nerede olacak? Kim bize Patalya'ya gidelim diyecek.
Hadi bakalım haftaya kim Patalya'ya geliyoruz kimle? Bu, bu hafta sol tarafta ses olmayacak. Kaymak uyuyacağımızı düşünüyorum ben. Umut ediyorum da yani. Bu arada bilgilendirmek istiyorum. Geçen hafta e, sözüm ona sabah pazar günü Kaan ve Yağmur yürüyüş yapacaktı. Onu da çekeceklerdi falan. Kandırmışlar arkadaşlar.
Ama çok köpek vardı işte, yürüyemedik ya.
Yürümemişler falan. Köpek var diye bahaneler bahaneler. Arkadaşlar bitmiyor da yani. Sıkıldım ben.
Hadi anlat.
Bıktım artık. Ne anlatayım? Anlatmıyorum. Anlatmıyorum.
Anlat anlat.
Dedikodu istiyor benden, anlatmıyorum.
Bir tane bir bırak da bir maç izleyeyim ya, çekip çekip duruyorum.
Yeter.
Dertlendik şurada.
Artık yeter. Biz tatildeyiz. Ben bıktım.
<laughs> İşte şu.
Ben bıktım artık. Yeter.
Aradım babamı. Baba ne yaptın dedim. Vallahi kıpkırmızıyım. Öldüm öldüm dedim. Kalbim durdu zannettim vallahi <laughs> diyor abi. Tam işte şu. Ya ben dedim ben
Ben bu adamın Fenerbahçe'sinden çok sıkıldım.
Allah Allah tekrar nasip etsin abi. Ben de çok selamlar diliyorum abi. Çok sağ olun, selamlar. Görüşürüz abicim. İyi akşamlar. Sağ ol abi, sağ ol. Vallahi bakmayacağım. Kritik yapmaya arıyorlar. <laughs> Nasıl?
Ben senin Fenerbahçe'nden bıktım. Bıktım. Vallahi bıktım.
Büyüyünce Fenerbahçe Kongresi üye olalım mı?
Ben Beşiktaşlıyım oğlum.
Ha? Olsun.
Son, sonuna kadar Beşiktaşlıyım. Be- Beşiktaş kongresi olalım. Ya yok artık.
Hadi gel şuraya doğru gidelim. Kaçtır?
Islık çalmak ne ya? Galiba düğün var Patalya'da. Ne yapıyor ya?
Asansör sallanıyor.
Ayarları bozuluyor ara sıra arkadaşlar, gidiyor geliyor. Kaçak yayın Dijitürk maçı gibisin ha.
Evet ya.
Makaram sarı bağlarle kız söyler gelin.
Ama aşağıda da üç hafta çalıyor ya.
Oğlum geçen hafta canlı müzik var diye isyan ettik. Bu hafta öbür tarafta odamız yine müzik var. Sus.
Günaydın. Yedi buçukta uyanan ben. Sekizde karımı ılık ılık kaldıran ben. Canım yürüyüşe gitmek istiyordu ama tek gitmek istemiyordu. Bu yüzden karım olmak, yoldaş olmak, hayat arkadaşı olmak bunu gerektirir.
Falan. Story çekiyor Kaan. Hava gerçekten çok temiz.
Kaç lira kızım?
Bilmiyorum ki.
Bir atlarım.
Bir, bir, bin, bin T L atlarsın.
Bir liraya.
He. Bine ben de atlarım.
Atla lan. Atla lan.
Keş verirsin ama.
Tam yukarı çıkınca vereceğim. Ama T L yok.
Ne var?
<laughs> Döviz vereceğim.
Döviz vereceksin.
Atlayacak mı?
Aa, aa, aa. Aa, çılgın.
Demek ki suyu böyle ısıtıyorlar. Bu ılıktan bir koku geliyor. Bir kömür kokusu gibi.
Kömür depoları var ya.
Oradan geliyor demek.
Şarkı bitti.
Duru. Ee, Guinness Rekorlar Kitabı diye bir yer var, biliyor musun?
İçme, içme, iç, iç, içme, iç, iç, içme, onu bitir gidelim git, evine git, evelim olmaz cevap vermedim ama olmaz, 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 olmaz. Allah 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 Allah. Hepinize merhabalar.
Ne yapacağız şimdi?
Havuza gireceğiz.
Yüzeceğiz mi?
Yüzeceğiz, ben de cumhuriyet diye atlayacağım havuza.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada size iki tane bir şey göstermem lazım. Siz gelene kadar ben bir şeylere baktım şurada da. Üçe düştü. Burada başka bir şeyler de varmış. Ben şunların ikisine baktım, şuna bakmadım. Buna birlikte bakalım.
Çok yaşa.
Buna baktım. Bakın. Bakın mesela. Bir dakika ya. O, o mu? Mesela bunlar var.
Bebeğe serum takmışlar.
Bu kim? Şu şuradaki amca kim?
Ya bir dakika.
Mehmet Haberl. Mehmet Haberl.
Bunlar var.
Doktor Mehmet Haberl.
Bakın arkadaşlar en sonunda bu var. Bunlar var. Bu neyse anlamadım. Tavşan mı?
Bakayım.
Tavşan inek mi?
Domuz.
Hı. Domuzmuş arkadaşlar. Domuzmuş arkadaşlar. Şimdi bunu koyalım. Bay bay. Hadi anneciğim ben erken çıkacağım. Hemen havuza gidiyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Gelin. Ben aslında e, bunun altını tayt giyecektim. Bu tayt değil, içlik. İçlik. Hmm, üstünde böyle. Duygu'nun üstü böyle. Ters giymiş arkadaşlar. Şunun tipine bakın. Ters. Gördünüz mü? Ters.
Ters olmuş. Ters giymişiz.
O zaman mayolarımızla mayolarımızı giyelim. Biz videoyu geriden açarız. Bay bay. Arkadaşlar. Arkadaşlar havuzda ben cumburlop diye atlamayacağım. Atlayacağım. Kaan'ı boğacağım. <laughs>
<laughs> Çok yorgunum ya. Yarın iş var ya. <laughs> Aklıma geldi yine.
Hadi.
Hadi gelin arkadaşlar.
Dur, bizim kapı biraz zor açılıyor. Kaan abin açsın.
Bir dakika. Açtım arkadaşlar.
Aferin. Dalga dalga mı?
Dalga dalga.
Arkadaşlar. Bu hafta sonu da bitti.
Bir tatilin daha.